Yiğit Bekçe 1977'de Bursa Gemlik'te, Mehmet Karahasan ise 1982'de Akyazı'da doğmuştu. Yiğit Bekçe'nin dersleri ortalama altındaydı. O sebepten ortaokuldan sonra okula devam etmedi. Suç kariyeri ise 17 yaşında başladı. Cinayetleri işlediği 2006 yılına kadar adam yaralama, gasp, hırsızlık gibi suçlar işlemişti. Mehmet Karahasan ise ortaokul mezunuydu. 14 yaşında ablasına sarkıntılık yaptığı gerekçesiyle bir kişiyi öldürmüş ve hapse girmişti. Yalnızca 4 yıl sonra henüz 18 yaşındayken hapisten çıkıp çeşitli işlerde çalışmaya başlamıştı. İkilinin yollarını kesiştiren ise bağımlılıkları oldu. Uyuşturucu içerken tanışıp birbirlerinin sabıkalı olduğunu öğrenince samimi olan ikili dost haline geldiler. Tarih 19 Ekim 2006 günü, gece yarısı. Nevin ve Mehmet Süren çifti evlerine dönüyordu. Nevin Süren 6 aylık hamileydi. Eşi Merih Süren ise arkalarında onları takip eden birilerinin olduğunu çoktan fark etmişti. Onların ayak seslerini dinleyerek yürümeye devam etti. Eşine olanları söyleyip korkutmak istemiyordu. Bu yüzden arkasına bile bakmadı. Göz ucuyla sadece eşine bakabildi. Olan bitenden habersizce öylece yürüyordu. Ne yapacağını kestirmeye çalışırken önce bir patlama sesi duydu. Merih Süren dayanılmaz bir acı içerisinde yere yığıldı ve eşine sarıldı. Peş peşe patlayan tüfek sesleri duyuldu ve eşinin üstünden kalkamadı. Adam hamile eşinin önüne kendisini koyarak seken saçmalardan korumayı başarmıştı ama yine de birkaç saçmanın kadının vücuduna isabet etmesine engel olamamıştı. Kendisi ise ağır yaralanmıştı. Çevreden yetişen vatandaşlar tarafından hastaneye kaldırıldıklarında her ikisinin de bilinci kapalıydı. Ne yazık ki bu saldırı günler sürecek bir cinayet zincirinin ilk halkasıydı. Ertesi gece Yiğit Bekçe ve Mehmet Karahasan cinayet zincirinin ikinci halkasına doğru yol alıyordu. 20 yaşındaki Hüseyin Çalışkan isimli genç gündüz üniversiteye gidiyor, geceleri ise Bursa Osman Gazi'de bir dükkanda çalışıyordu. Akşam belli bir saatten sonra müşteri azalıyor, dükkanda tek başına kalıyordu. O gece Hüseyin Çalışkan yine dükkandaydı. Dükkandan içeri iki adam girdi. İki adamdan biri tüfeğini Hüseyin Çalışkan'a doğrulttu ve ateş etmeye başladı. Hüseyin Çalışkan olay yerinde can verdi. Yiğit Bekçe ve Mehmet Karahasan tekrar yollara düştüler. Ertesi sabah İzmit'e vardı. Arabada giderken ikisi de bolca alkol almıştı. Bitik haldeydiler. Fakat bu halleri ne yazık ki yine bir dükkanı gözlerine kestirmelerine engel olmadı. Aksine onları bir kez daha suç işlemeleri için tetiklemişti.
Pişmaniye dükkanında çalışan 21 yaşındaki Fatih Kılıç av tüfeğiyle arabadan inen iki adamı fark etti. Her şey için çok geçti. Adamlar hızlıca dükkanın içine defalarca ateş ederek girdiler. Daha sonra kasadaki tüm parayı ve etrafta değerli gördükleri ne varsa çalıp kaçtılar. Fatih Kılıç ise vücuduna isabet eden kurşunlar yüzünden olay yerinde hayatını kaybetti. Yalnızca birkaç saat geçmişti. Öğle saatleriydi. İki katil İzmit'ten Sakarya'ya geldiler. Bir benzin istasyonunda durdular. Bu seferki kurbanları benzin istasyonunun market bölümünde çalışan Mehmet Çakır olacak. Mehmet Çakır'ı da maalesef tüfekle vurdular. Bu sefer bir görgü tanığı da vardı. Durmuş Dede isimli bir çoban bu iki katili görmüştü. Bu onları daha da öfkelendirdi ve görgü tanığı olan çobanı da kurşun yağmuruna tuttular. Adam ölü taklidi yaparak kurtulmayı başardı. Bu sırada ilk saldırıda yaralanan ve kendine gelen Nevin Sümer polislere ifade verebilmişti. Saldırganları tanımadığını söyledi. Kocasıysa hala komadaydı. Polisler onun uyanmasını bekliyordu. Merih Süren kendine geldiğinde çok ilginç bilgiler verdi. Yiğit Bekçe ile birlikte hapis yattıklarını söyledi. Hapse girip çıkmışlardı. Bir gün Yiğit Bekçe Merih Süren'in evine gelmişti ve aralarında bir tartışma çıkmıştı. Bu tartışmanın sonunda Süren bir şekilde odasına silah almaya gitmeyi başarmıştı. Karşılıklı ateş etmelerin sonunda polis onları tutuklamıştı. Merih Süren, Yiğit Bekçe'nin çok dengesiz olduğunu ve sürekli olarak uyuşturucunun etkisinde olduğunu belirtti. Anlattığı hikayeyle kendilerine yapılan saldırılardan sonra art arda işlenen cinayetlerin sorumlularından birisi artık anlaşılmıştı. Polis Yiğit Bekçe'nin aranan adamlardan biri olduğuna kanaat getirdi. Jandarma ile polis hemen arayışa geçti. Yapılan görüşmeler, alınan ifadeler ve ekiplerin yoğun çalışması sonucu Yiğit Bekçe'nin yanındaki adamın Mehmet Karahasan olduğu tespit edildi. Yiğit Bekçe ve Mehmet Karahasan'ın kullandığı araba da bir yerde bulunabilmişti. Telefonları da takip edilmeye başlandı. Telefon sinyalleri Sakarya Akyazı'da bir evde olduklarını gösteriyordu. Polis ve jandarma hemen bu eve gitti. Kapıyı Hasan Solmaz isimli bir adam açtı. Hasan Solmaz, ikilinin kendisinin arabasını kiraladığını ama tüfekten haberi olmadığını söyledi. Hasan Solmaz'ın evinden çıkan tüfek kriminal laboratuvarda incelendiğinde gerçekten cinayetlerde kullanıldığı anlaşıldı. Artık polis kimin peşinde olduğunu, hangi aracı kullandıklarını, hatta GSM numaralarını dahi biliyordu. Polis için bu ölüm yolunda amansız bir takip başlamıştı ki polise Mersin'in Erdemli ilçesinden 4. cinayet haberi ulaştı.
İkili bu sefer bir kasabada bakkal olan Özkan Köse isimli bir adamın daha yaşamına son vermişti. Durdurak bilmeden son 44 saattir yollarda insan yaşamına son veren bu iki adamın bir sonraki durağı ise Mersin'di. Bekir Çiftçi ve oğlu Recep'i de katleden ikili yine bir benzin istasyonuna geldiler. Benzin istasyonunda da cinayetlerine devam ettiler. Katillerin kurban sayısı 7'ye çıkmıştı. Bütün Türkiye'nin ilgisi dehşet verici cinayet olaylarındaydı. Sürekli yer değiştiren, kurbanlarını rastgele seçen iki zanlı o zamanlar ülke gündeminin birinci konusuydu. Bütün güvenlik birimleri bu iki katilin peşindeydi. Onlar ise güvenlik kameralarına, tanıklara, hatta cep telefonlarına aldırış etmeden önlerine çıkan herkesi öldürüyorlardı. Gasp ettikleri araçları yakıyor, araç lazım olduğundaysa otostop yaparak yeni kurbanlar arıyorlardı. Artık yolun sonuna gelmişlerdi. İkili Ankara'da yol kenarında otostop için bekliyorlardı. Yol ıssızdı. Uzaktan bir otomobilin yaklaştığını görünce sevindiler. Fakat bu kez şansları yaver gitmemişti. Otomobilden inenler bu bölgede devriye gezen ve onları arayan jandarma istihbarat biriminde görevli 3 askerdi. İkili arkalarında sakladıkları silahları 3 sivil jandarma mensubuna doğrulttu. Deli gibi bağırmaya başladılar. Askerlere ilk kurşunu sıkan Kara Hasan oldu. Elinde pompalı tüfek vardı. Ama silahı tutukluk yaptı. Kendisinin de şuuru alkol ve uyuşturucu nedeniyle yerinde değildi. Sorgulanmaları için uzun süre kendilerine gelmeleri beklendi. Adli Tıp Kurumu'nda sağlık muayenesinden geçirilen sanıklar çıkışta bir gazeteci cinayetleri neden işlediniz diye sorduğunda zevk için diyorlardı. Yiğit Bekçe ve Mehmet Karahasan 2007-2011 arasında 6 farklı şehirde ayrı ayrı yargılandılar. Her cinayet için ağırlaştırılmış müebbet ve artı 40 yıl hapis cezası aldılar. İkili 53 saatte toplam 1944 kilometre yol kat etti ve Otoban Katilleri ismini aldılar. Yiğit Bekçe katliamdan 10 yıl sonra bir röportaj verdi ve bakın o röportajda neler söyledi. Benim vicdanımın yarısı rahat. Evet katilim. Çok kötü şeyler yaptım ama o cinayetlerin yarısı bana ait. Mehmet'le mektuplaşıyoruz. Bana Mehmet'in cinayetleri anlattığı bir video izletmişlerdi ilk zamanlar. O anda delirdiğimi hatırlıyorum çünkü doğru söylemiyordu. Kindar bir insanım ama Mehmet'i affettim. Şu anda mektuplaşıyoruz. Geçen gün bana bir fotoğrafını bile gönderdi.
4 yıldır neler yaşadığımı bir ben bilirim. Bana en çok koyan ne biliyor musunuz? İnsanların bana iğrenç bir böcekmişim gibi bakması. En büyük ceza bu. Ölsem o bakışlar kadar acı vermezdi. Burada cezamızı çekiyoruz. Herkesin içi rahat olsun. Pişman mısın diye soracaksın. Evet, pişman. Keşke bunlar hiç yaşanmasaydı. Mehmet Karahasan pişmanlıktan falan bahsetmedi röportajda. Hayatını ve anılarını anlattı. Ve çıkarsa ben 67 yaşında olacağım. Oğlum ise 40 yaşında olacak. Son sözü bu oldu. Kanalımız çok yeni arkadaşlar. Kanala abone olur, videolarımızı izler, beğenir, paylaşırsanız size çok teşekkür ederim.